Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelere başvurmak isteyen uluslararası bir öğrenci olarak alınabilecek iki çeşit sınav vardır. Bunlar ielts ve toefl sınavlarıdır. Bu süreçte üniversite kendi gereksinimlerini ve sizden ne beklediklerini belirler. Bu nedenle bu sınavların puanları üniversiteden üniversiteye ve başvurduğunuz eğitim seviyesine göre farklılık gösterir. Örneğin bir lisans programına başvuru yapıyorsanız I E L T S'ınızın altı ve üstü puan, TOEFL'ınızın altmış dokuz yetmiş ve üstü bir puan olması beklenir. Veya bir yüksek lisans programına başvuruyorsanız I E L T S'ınızın altı buçuk ve üstü, TOEFL'ınızın yetmiş dokuz seksen ve üstü bir puan olması beklenir. Tabii ki doktora düzeyinde çok daha yüksek ielts ve toefl puanlarına ihtiyacınız vardır. Tekrar söyleyelim ki her üniversite kendi kriterlerini ve gerekliliklerini kendi belirler. Eğer daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçmenizden ve size ücretsiz birebir bir danışmanlık sunmamızdan mutluluk duyarız. Teşekkürler.